Videonun part 2'si. Az önce küçük bir aksilik oldu. O yüzden video gitti.
Bak söylemedi deme. O çamur canavarı korkunç bir şey.
<laughs>
Hemen saklanmalıyız.
Evet. Bunu en son böyle yapacaktık.
Seninle birlikte saklanıyorum işte
Hadi. Hop.
Bir de burada ikimize yetecek yer yok.
Gir bakayım şuraya.
Evet var.
Go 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 go. İnşallah lavım boşa gitmez. Evet. Tamam, çalıştı. Şimdi bunu ikilemek istiyorum. O yüzden yine gidiyorum.
Sadece suyu geçip şuradaki iskeleye ulaşmamız gerek.
Bu sefer de buranın lavını alayım.
Hey! Şu botun üzerinde kalkıp gezebiliriz.
Aynı yer, aynı yermiş. Neyse.
Harika bir fikir bu. Evet, bu bot işimizi görür. Yeterince büyük ve su üzerinde bırakıyor. Tam da şu yol böğürtlenleri dolu balın yanında. Yol böğürtleni mi? Eyvah, başımız gitti. Yol böğürtlenleri Gasquatch'ı çok fena. Açıyor.
Umarım çalışır.
Şanslar aşkına. Hapşırınca birden botu açıverdi.
İkili.
O bot gerçekten de çok çok ağır. Ve ağır şeyleri hareket halindeyken durdurmak Buna eylem
Valla köylüleri umarım lava düşmez bir anda. NPC çünkü bunlar.
Etmek için hemen bir şeyler yapmalıyız.
Bu çalışıyor mu?
Bize bir çekici gerek.
Evet. Kırık taş.
Ağır nesneleri suda çekmeye yarayan güçlü tekneler. Bir çekici ağacın motoru durdurabilecek kadar büyük bir güçle çekebilir.
Neyse hadi bakayım. Sana yapmadım. Tosuncuk git.
Çabuk, beni hemen bir çekici tekneye dönüştürelim. İlk gereken parça bir gövde.
Af.
Gövde teknenin su üstünde kalması gerekiyor.
Kırık taş farmının en kötü şeyi kaktüs farm.
Bir gövde yapmak için gövde değil. Gövde!
Diğer taşa ayıp oluyor bu arada lav ve su.
Bu da teknenin gövdesini darbelerden koruyacak.
O sizin dedeniz ya.
Tampon yapmak için beraber tampon diyelim.
He, aferin. Ya,
Tampon!
bozuyorum ya sizi. Hı.
Ve büyük bir güçle itebilecek kadar hızla dönebilen bir pervane gerekiyor.
Lava vurmaya çalışan adam. İyi. Merhaba kedi.
Yapmak için pervane değil.
Yam yam. İnek. Canım çeksin.
İşte bu.
<laughs> Neyse.
Ben artık bir çekici gibi çekebilen bir yat canavarıyım.
Açalım. Of. Envanter düzeni bile ayarlayamadım. Şimdi gezmeye gideceğiz. Saman yemek alalım. Bir tane arkadaş geldi evimize. Hırsız değil, merak etmeyin. Dostum gider misin? Saman balyası yaparsın seni. İhihi.
Bu 51 tane. Tamam yap. Ama 51 tane oluyor. Basılı tutunca hepsi oluyormuş zaten. İlk defa öğrendim. Şu an deneme amaçlı yaptım ama 222. Bundan hatırlayacağım. Şöyle gideyim. Şöyle şöyle. Şu tarafta giderim.
Oh, harikaydın Blake. Daha önce hiç kimsenin bir çekiciye dönüştüğünü görmemiştim.
Sabah mı yapsaydım ya?
Rica ederim
Daha yeni gezmeye başladık ya. Dur sabah yapacağım. Çünkü gezelim bir. Sürekli daha 10 dakika nasıl geçiyor mesela? Daha şeyin 4, part 2 4'teyiz. Bakın. Kırık portal var. Buradan Nether'a gideriz. Netherite. Netherite. Sandığın loot'una bir bakalım. Şurada biraz şey kırarız muhtemelen. Bakayım. Dikenler. Ya dikenler çok kötü bence. Hiç işe yaramıyor. Dur ya. Evet.
Bu benim çocuğum. Biliyorum. Burayı çabucak anlatsak mükemmel bir yer. Burada başıma asla kötü bir şey gelemez.
Burayı boşaltacağım ve sonra altını kıracağım. Zaten evde de birkaç obsidyen var.
Ne kötü hem ne
Tüm lavları alayım.
Yardım edin.
Lavları obsidyen yapacağım. Ağlayan obsidyen. Neden ağlıyorsun? Fenerbahçeli misin? <laughs>
Ama onu uzaklara gönderelim. Oh, ama hapşırman senin pişman olmuyorsun gerekiyor.
Ve şimdiye kadar en güçlü harpununa yol açacak kadar fazla olmalı. Merak etme Gasvay. Biz gidip senin için buluruz.
Hoppa. Olmadı ya. Bu sefer bunları... Aa, doğru çıkartamayız.
En güçlü harpunlara ulaşabilmek
Suyunu geri verdim okyanus.
için mor böğürtleni bulmalıyız.
Çünkü ben kesinlikle çok iyi biriyim.
Bu yüzden mor böğürtlenler gördüğümüzde mor böğürtlenliğe bağlı.
Aynen ben gene buldum. Aa. Hayır. Ya. Giga chat koyun. Sigma koyun. Aa, ayağım değdi. Şikeci. Ya. Kaçma. Hop. Be. Bre.
Mor böğürtlenler gördüğünüzde mor böğürtleni diye bağırın.
Okyanusun altında nasıl bir şey oldu ya? Çok saçma. Bu niye büyüdü ya?
Kavanozun tamamını doldurduk.
Bugün PUBG'de Yusuf Dikeç'in hareketini satın alacağım. Yuppi. Mutlu son. Hey.
Denetimizde gerekiyor çocuklar.
Ne? Hı. Hı. Hı hı. Oldu.
İçin şöyle dememiz gerekiyor. Hadi birlikte söyleyelim.
Oldu bu portal. Hop. Hop. Çakmak ver.
Seni kurtaracağım. Oh, hayır.
Dur, görmedin beni.
Ama sen o çamur canavarısın. Ha işte şimdi gerçekten mahvoldum.
Görmedin, görmedin.
<laughs>
Yokum ben, yokum ben. Portala mı geçeceksin? Git.
Üzüldüm bu biraz. Ne yapacaksın onu?
Ah, korktum.
Göndereceğim.
Kötü taş. Tak diye kırıyor ya, nedir şey zannediyor. Veya creative. Gerçekten tavuk mu yiyorsun dostum? Ha.
Beni kurtardın. Ama ben seni bir çamur canavarı sanmıştım. Çamur canavarı mı? <laughs> Hayır, canavar değilim. Ama çamura bayılırım. <laughs> Sanırım seni kötü biri olarak değerlendirmeden önce tanımam gerekiyor.
Gireyim mi ya? Zaten nedir?
Şimdi iyi bir dost olabilir.
Madene inmeden Nether'a gidiyoruz. Çok mantıklı.
Sıkı dur dostum. Aşağı
Ama madene ineyim bence ya. Canım köyüm. İleride köpeğime bir şey yapacağınız için patlayacaksınız ama neyse. <laughs> Hoppa hoppa. 220 miydi? 210 muydu? Neydi ya benimki?
Arkadaşlar, bu yeni arkadaşımız Sasquatch. Herkese merhaba.
Sasquatch bizimle oynamaya geldi. Aa, öyle mi? Çamur sever misin?
Hayır, çamur sevmem. Çamura bayılırım. Haydi çocuklar, biraz çamurlanalım artık.
Dostum. Ne? Maden vakti. Nerede girebilirim? Burada maden girişi var mı ki?
Evet, birlikte neler?
Şurası değil. Burası olmaz zaten. Koyundan kaçan köylü. Dostum, köylüyü niye korkuttun? Kötü koyun. Bir level oldum yuppi. Aha. Lama. Tükürme bana, tamam mı? Abi ne diyorum ya. Ha. Artık ben de köylü olacağım. Hadi seninle konuşalım. Ha. Ha.
Sırada Blaze ve canavarları Junior'da.
Ha. Ha.
Yarı köpek balığına, yarı köpeğe ve kocaman bir kalbe hazır olun.
Yap. Yap.
Max pek bir evcil hayvan istemişti.
Tamam.
Pek yakında bir tam göz örgütüne böyle bir arkadaşla maceralar asla bitmez. Yepyeni bir tam gözü sakın kaçırmayın. Gelecek hafta pazartesiden cumaya 17.45'te Nick Junior'da. Çocuklarınız Blaze'le yarıştığında günü kurtarmak için bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik yeteneklerini kullanarak kocaman sorunları çözmeye
Umarım direkt şeye düşmem.
Başlıyor. Yerini al. 1, 2, 3. Başında kaskı, kemerini taktı ve yarışı başladı. 5, 5, 5, daha, daha, daha hızlı. Blaze ve yol canavarları. Blaze ve yol
Burada yok muydu ya?
Blaze ve yol canavarları. Hadi güzel.
Creative. Acıttı. Hey dostum, meşaleni alacağım. Yani ödünç çalacağım. Çalacağım. Bak çalacağım, anladın. <laughs> Ben bunlar eski.
Merhaba.
Güneş orada. 12 dakika oldu.
Bize bakın. Bizler izci kamyonları.
Şurada var mı?
Bir kamyon izci olduğunda özel bir şapka giyer ve ormanda havalı şeyler yapar.
Bak.
Örneğin kanoya binmek gibi. Ve şekerleme kızartmak.
Of, kemir. Ay, kemir.
Şimdi oldu dostum.
Kömür Evet.
Çadırda bile
Kömür kazma challenge'ımız başladı ve bitti.
İzci Blaze.
Ya yeter bu kadar kömürler. Hiç sevmiyorum bu kadar fazla kömür gelmesini.
Bu arkadaşımız Gabby. İzci kazanacaksınız.
Devam edelim.
Ben de
Ben de öyle.
Nasıl kazanacağız gibi? Pekala. İlk rozetimiz süper kurbağa bulma rozeti. Bunu kazanmak için derin karanlık bir mağarayı arayıp mağara kurbağası bulmalısınız.
Yine bir kömür. Neyse kömürleri alayım, ısıtırız.
Bu da bir süper dağ tırmanma rozeti. Bunu da sadece ormandaki en yüksek dağa tırmanarak kazanabilirsiniz. Vay canına. Ve son olarak içlerindeki en önemlisi süper cesaret rozeti.
Vay canına. Bunu nasıl kazanacağız peki?
Bunu sadece gerçekten çok ama çok cesurca bir şey yapan bir izciye verebilirim. Hangisi Ben bunu
Burada istiyorum.
Ben şu dağ tırmanma rozetini kazanmaya çalışacağım.
Ben de kurbağa bulma rozetini.
Ne?
Hey Blaze, sen hangi rozeti kazanmaya çalışacaksın?
Bilemiyorum. Hepsi de çok güzel. Belki de ben hepsini kazanabilirim. Ne dersin?
Vay canına, bu zor olacak Blaze. Ama bunu yapabilecek biri varsa o da sensin.
Aa, çok teşekkür ederim Gabi.
Su varsa maden de vardır bence.
Merhaba izci ezici. Bir şey çok sevinmiş görünüyorsun. Oo, evet İzci Turşu. Aklıma tüm süper izci rozetlerini almak için bir plan geldi. Planın çok çalışıp hepsini almaya hak kazanmak mı? Yok, ilk olarak hepsini kazanacağım.
Pekala izci kamyonlar.
Ne?
Gidin ve rozetleri kazanmaya başlayın bakalım. Eğer bütün rozetleri
Hey, buldum. Hadi ateş hızını kullanalım. Ateş hızını çıkarmak için şöyle deyin. Hadi ateş hızı. Hadi ateş hızı. Hadi gidelim.
Ya çık. <laughs> Maden bulmam lazım. Ya bak dışındayım. Allah Allah. Kapı var mı? Aa doğru. Bu sürümde olmuyor. Yani Bedrock'ta. Bedrock'ta çok gerçekçi ya. Minecraft dediğin sadece kare olur. Siz her şeyi bulmuşsunuz be.
Bulması en
Hı. Hop hop hop. Burada bir şey yok.
Bu bir mıraklayan mağara kurbağası değil ki. Bu dostumuz Çilgili. Oh, merhaba çocuklar. Şu mıraklayan mağara kurbağasını aramadığım yer kalmadı ama bir türlü bulamıyorum. Boş ver üzülme. Aramana yardım edeceğiz.
Onu birlikte bulabiliriz.
Harika. Mıraklamasını duydum.
Ben de.
Sesin nereden geldiğini bulmamız gerekiyor.
Köpek mi?
Sanırım bir yolunu biliyorum. Akıllı görüşe geçiyorum. Gözlük bize ses dalgalarını göster.
Evcilleştirmek istiyorum ya. Kemik alacağım.
Bunlar ses dalgaları.
Git.
Evet, bir şey ses çıkardığında göze görünmez dalgalar yayar.
Kemik alacağım arkadaşlar. Sadece evcilleştireceğim. 1.21'de daha çeşitli çeşitli şeyler var.
Kulağınıza geldiğinde duyarsınız.
Ya hadi.
Oo, çocuklar, kurbağanın mıraklama seslerini görebiliyor.
Kemik. Ama anne şimdilik biftek Allah Allah. Ya ye. Normalde yemeden durmazsın.
Kurbağası içeride olmalı.
Ye.
Hadi.
Of, önce kemik mi lazım? Hadi.
Acaba hangi yoldan gitmeliyiz?
Kurbağanın ses dalgalarını izlemeye devam etmeliyiz. Bıraklamasını duyduğunda ses dalgalarını görmeye çalış.
Gel.
Ses dalgaları hangi tünelden geliyor?
Hayır. Of, neyse her türlü takip edecek.
Şuradaki mavi tünelden. Mıraklayan mağara kurbağası bu tarafta.
Hayatta kalma. Gel buraya. Gel Saysıl. Tamam dostum.
Bulmamıza yardım ses dalgalarını görmeliyiz.
Acıktıysan ayakta dur, otur. Ayakta dur, otur.
Ses dalgası hangi tünelden geldi?
Tamam gel.
Şu yeşil tünelden.
Kes bakayım şunu. Aferin.
Kurbağanın ses dalgalarını bulmalıyız.
Şeyim yokken kes bakayım şunu.
Ses dalgası hangi tünelden geldi?
Kes kes kes. Aferin. Ye. Hayır. Tamam, orada kal, ışınlanacaksın.
Hey bakın, bir göl. İçinde de nilüferler var. Durun biraz. Burası bıraklayan mağara kurbağasının evi olmalı.
Gel.
Bıraklayan mağara kurbağası nerede?
Şunu kes. Aferin.
İşte orada.
Hadi gel.
Çocuklar, sanırım bıraklayan mağara kurbağası bizimle oynamak istiyor. <laughs> Tamam küçük kurbağa. Sen önden git bakalım.
Neredesin? Hadi gel. End'e gidelim. Dur. 180 69 60. Aa, 180 69 neydi ya? 180 69 93.
Tebrik ederim. Bıraklayan mağara kurbağasını bularak süper kurbağa bulma rozetlerini almaya hak kazandınız.
Sen 3
Bir tane Blaze'e,
93. Dur, 83 neresi?
bir tane çizgiliye ve bir de sana Ece.
83 de burası da. Bir şey yok zaten.
Hoşça kal bıraklayan mağara kurbağası.
Gel.
Diğer rozetleri de kazanabilmek için artık gitmemiz gerek.
Köpeğimi ende götürüyorum. Ay, end nedir?
Pekala süper kurbağa rozeti kazanma zamanı geldi.
Nedir ya bu?
Ne dersin? Hayır, o kadar çalışamam. Daha iyi bir fikrim var. Hadi rozeti hileyle alalım. <laughs> O bıraklayan mağara kurbağasını bir tuzakla yakalayacağım. Küçük kurbağa, yakalayacağım seni. Ne yapsan yapamazsın beni.
Umarım kötü bir yerde doğmam.
Yani
Neredeyim?
beyaz bir çizgi.
<gasps> Oh, köpek.
Çok tuhaf kokuyor.
Neyse ki kurbağaya değil de
4.75 4 4 75 4.
kokarcaya benziyor.
Merhaba, merhaba, evet. Yok, sadece berbat bir kale arıyorum.
Ama diğer üçünü de kazanmak istiyorum.
Evet, burada bir şey yok.
Sıradaki hangisi?
Arkadan atarsa var ya.
Bunu kazanmak için ormandaki en yüksek dağa tırmanmalıyım. Bana en yüksek dağa tırmamda yardım eder misin? En yüksek dağ hangisi? Evet, işte tırmanmamız gereken dağ.
Ne please?
AJ, bana hız ver.
Ateşli bir tane. Ya berbat bir kale buldum ya.
Biraz daha tırmanma rozeti.
Yanımda. Blok var mı? Blok.
Çok iyi gidiyorsun.
Ya yeter.
Üstünden gittiği kaya çok küçük olduğundan kayıp düştü. Hemen oraya ulaşıp onu kurtarmalıyız. Ama çok dikkatli olmalı ve sadece yeterince büyük olan kayalardan gitmeliyiz.
Köpek nerede?
Akıllı görüşe geçiyorum.
Kaça kaça.
Şu kaya 8 metre uzunluğunda.
Dur ya.
Benim boyum da 4 metre. Bu kayaya sığar mıyım? Evet. 8 metre 4 metreden büyüktür. Sıkı dur AJ.
Hey.
İşte bu kadar.
Ah.
Ne kadar dayanabilirim bilemiyorum doğrusu.
Ha, onlardan intikam almam lazım.
Ben 4 metreden daha uzun başka bir kaya bulmalıyım. Böylece düşmeden üstünde kalabilirim. Şuradaki kayanın boyu 2 metre. Ve
Beni öldürdü. Ghast'ı özellikle öldüreceğim.
o kayaya sığar mıyım?
Ya hadi.
O çok küçük.
Yine dondu.
Şu kayanın boyu 6 metre.
Ta.
Peki ona sığar mıyım?
Tuşa bile basmayalım ya. Devam ediyoruz. Yine oyundan attı. 20 dakika olmuş ya. Biraz uzun.
Çok iyiydiniz izci kamyonlar.
İntikamını alacaktık bizimkinin.
Merhaba izci kamyonlar.
Tabii nerede? Köpeğim.
Etkileyici bir tırmanıştı.
Köpkem. Dodge.
Dağ zirvesine ulaştığınıza göre süper dağ tırmanma
Dog. Neredesin? Daha ismini bu yapmadık ya. Sen portala mı girmeye çalışıyorsun gerçekten? Otur şurada. Şapşal şey. Ben berbat bir kaleye gireceğim. Ve oradaki blaze'lerden intikamımı alacağım. Berbat bir kale.
Sadece
Şöyle gittik. Şöyle yaptık. Gaz duruyor ya. Boom. Sesi geliyor ama kendisi yok. Görünmez gast. Beni mesela burada nasıl görmeyi başardılar?
Süper dağ tırmanma rozeti kazanmanın çok daha kolay bir yolunu biliyorum.
Ha, gast. Öl. Huzursuz ittifak.
Bu makineyi kendini bir anda dağın tepesine fırlatacak. Ama ezici bu hile yapmak değil mi? Aynen öyle.
Kömür mü? Kalbi de kömür zaten. Piu.
O zirveye ulaşmaktan beni artık hiçbir şey alıkoyamaz.
Hani nerede senin çubukun? Bir de çubuk tutturalım. Oldu ya. Hı. Ver. B21'deki şu eşya olsaydı tek atardım da şimdi. Neyse. Hadi. Sen de hadi. Oo. Ben şimdi... Evet. Portal neredeydi? 7 7 7 yok. 7'deydi. Eksi 7 miydi? Nerede? Portal kaybolmak istemiyorum. Heh, hatırladım. Şuradan gidiyorduk. Arkadaş. Kendimin intikamını aldım ya. Neyse. En de girmeyeceğim. Neden mi? Çünkü seri çok kısa olur. İlk bölümden, ikinci bölümden şeye girdik ya. Böyle şey mi olur? Neyse, kendi intikamımı da aldım. Zaten Ender Pearl yok.
Ayının onun yerine bizi dinlemesini sağlayacak.
Ya evime baskın atma.
Bu elektro gitar ezicinin
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. 27 yarım saat oldu neredeyse. Ben de yoruldum. Hoşçakalın. Bay bay. Abone de olmayı unutmayın.